Arkadaşlar merhaba. Bugün birkaç tane sorum var. Bir test yapmak istiyorum. Epeydir planladığım bir şey. Bir hadis peygamberden gelip gelmediği anlaşılabilir mi? Herhangi bir hadisin. Örneğin şöyle bir şey yapmayı planlıyorum. 10 tane hadis uyduracağım. Bunu tırnak içinde Kur'an'a uygun yapacağım. Düzgün, böyle güzel sözler böyle. Kolaylıkla işte bunu peygamber söylemiştir diyebileceğiniz sözler. 10 tane de Kütüb-i Sitte hadisi alacağım. Ve bunların 20 tanesini karışık bir A4 kağıdına dizeceğim. Ve size diyeceğim ki bunların hangisi benim uydurduğum, hangisi Kütüb-i Sitte hadisi diye tespit edin. Ben tespit edemeyeceğinizi iddia ediyorum. Yani bu 20 taneden hangisi benim uydurduğum, hangisi Kütüb-i Sitte hadisi tespit edemeyeceksiniz. 10'da 10 yapabilecek misiniz? Sorun bu. Şimdi örneğin bir tane hadis örneği de vereyim. Sevdiğini ölçülü sev ki bir gün onu sevmemen gerekebilir. Sevmediğini de ölçülü davran ki bir gün onu sevebilirsin. Tirmizi 1 60. hadis. Böyle 20 tane hadis varsayın. Bunların hangisi peygamberin, hangisi benim uydurduğum hadis diye o A4 kağıdında tespit edemediğinizde, örneğin bir tane benim uydurduğum hadisi siz aldığınızda sizin durumunuz ne olacak? Çünkü şu an yaptığınız bu. Kütüb-i Sitte'de olan hadislerin hangisinin peygamberden gelip gelmediğini imkansız bilemezsiniz. Sadece zekanıza göre o metne bakıp oradaki hadislerden bir tane seçiyorsunuz. Şimdi eğer o hadis usulü bir hadisin seçilmesiyle alakalı yeterli kriter sunuyorsa o zaman benim sorum yine şu olacak. Hadis imamları neden o zaman o hadisleri seçemediler? Şu an recimden tutun da peygamberin 6 yaşında bir çocukla evlenmesinden tutun, insanların, çobanların işte 8 tane gözlerini kızgın şişlerle mille oymuş, karşısına geçmiş bir de oh oh demiş. Bu hadisleri seçemedikleri çok açık. Yani o hadis kriterlerini koyan kişilerin bizzat kendileri hadisi seçememişler. Yani o kriterler bir işe yaramıyor. Bunu siz de biliyorsunuz. Ama şu an halen oradan bir şeyler almaya çalışıyorsunuz. Bir şey almak istiyorsunuz. Ve bunu benim testimden geçerek yapabilecek misiniz? Testimden geçmek isteyen arkadaşlar olacak mı? Merak ediyorum. Bunu inşallah yakında yapacağım. Bu 20 tane hadisi ayarlayacağım. Ve bu testten geçemeyecek arkadaşların da hadis seçemeyeceği tabii kanıtlanmış olacak. Böyle bir test yapmaya ne dersiniz? Teşekkür ederim. Selam.